Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Üzerime sebepsiz bir ağırlık çöküyor. Herzaman Zinde Kalmak ve nefs ve şeytana karşı güçlü olmak için dersimizden başka çekebileceğimiz bir zikir veya yapabileceğimiz bir şey var mıdır? Şimdiden Allah razı olsun, saygılarımla.
O biraz önce dediğim salatü selamı Efendimiz'e bol getir. Dersini yap, gerisini salatü selam ile tamamla devamlı şekilde. Efendimizin huzurunda ne kadar çok bilinirsen, o kadar çok senin üzerine nazar, o Efendimizin duası gelir. O zaman korunursun. O ağırlık senin üzerinden kaldırılır. Sen kalksın demekle kalkmıyor o. Yaptığın işler iledir, girdiğin çıktığın yerler iledir. O zaman oralara destekli girersin. Güçlü, kuvvetli olurlar seni oralara. Takviye, kuvvet gönderirler sana oralara girerken, girmen gerekiyorsa diri girer, diri çıkarsın oradan. Yani Efendimiz'e salatu selam sana dirilik verir. Kalbin dirilir, kalbin canlanır. Kalp diri olursa vücut zinde sağlamda durur, vücut da dirilir. Onun için mümin kişinin vücudu çürümez. Mümin kişinin vücudu sağlam durur. Yaşadığı sürece sağlamdır. Sabah kalkar, gece yatır. Gece yattı mı vakitli yatır. Vakitli yattı mı melaikenin vücut üzerinde çalışması vardır. Onun için Efendimiz yatsı namazından sonra yatınız diyor. Yatsı namazından sonra yatırsan melaikeye fırsat gelir. O melaike senin vücudun üzerinde çalışma yapar. Vücutta kopan hatları matları bağlar. Tekrardan düzeltir. Yenilik verir. Çalışma yapılır vücutta. Sabah uyandı mı sen de şaşırırsın. Allah Allah, akşam gece vakit geçti, yattık, sabah kalktık. Vücut 10 tane doktor çekemez o çekmeyi. Parıl parıl edersin. Diri kalkarsın gene. Ertesi gün akşama kadar koşarsın. Vücut yorulur. Dinlenirsin. Melaike tekrar düzeltir. Onun için Evliya Allah'a bak. 90 yaşında dipdiri duruyor. Sapasağlam. Vücudu da her şeysi sağlamdır onun, hiç şüphen olmasın. Sapasağlamdır. O Evliyalar Sultanı, Büyük Şeyhimiz Abdullah Dağıstani Hazretleri, 90 yaşında bir resmi var böyle. Arslan gibi. Bir de çocuğu da oldu. Bir ditsiz sapsız herifler geldi bir gün laf söylemeye kalktı Büyükşehir Efendi'ye. İşte bu kadar karı evlenin, sen bize karı bırakmadın. Ne yapalım dedi. Senin gibi sizin gibi adamlar kaldı ortalıkta dedi. Adamlığınız da yok sizin dedi. Onun için fukara kadınlar boşta kaldı dedi. Biz de onları takviye ediyoruz. Edepsiz herif.
Onun için diri olursun, diri durursun, diri yaşarsın. Ruh vücuttan çıkar, vücut diri kalır. Mezara girersin, mezarda haramdır. Tokanmaz sana mezar o zaman. Toprak tokanmaz. Tokanamaz, yasaktır. Bu benim kulum oldu, tokanma der. Anladın mı? Onun için dirilik o diriliği iste. Peygamber'e salatu selamı çoğalt. Efendimizin huzurunda bilin, tamamsın işin. İşin dünya ahiret tamamdır.